Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Note on bir Pro'yu inceleyeceğiz sizle. Kısa bir özelliklerinden bahsetmek isterim. altı nokta altmış yedi inçlik ekran. Ekrana sahip. AMOLED ekran teknolojisiyle korunuyor. En önemlisi de şu. Şuradan hemen ayarlardan size göstereyim. Buradan gelip menüden ayarlara tıklayıp ayarlardan ekrana gelip ekrandan da şöyle ekran yenileme hızı. Evet, gördüğünüz gibi ekran tazeleme oranı yüz yirmi hertz olarak görünmektedir. Ve bununla beraber AMOLED ekranla korunduğunu söylemiştim zaten. altı nokta altmış yedi inçlik ekran var. Bu yüz yirmi hertzlik ekran tazeleme oranının size etkisini göstereyim. Şu an bakın menü arası geçişleri görüyorsunuz. Menü arası geçişler çok hızlı, seri ve akıcı. Ve bununla beraber şöyle söyleyebilirim. İşlemcisi MediaTek Helio G doksan altı işlemcisine sahip. Ve ekstradan, e, şöyle bir durumu da var. G doksan altı işlemcisinin dışında iki nokta beşlik gigahertzlik işlemci hızı var. beş bin mAh bataryayla destekleniyor ve Gorilla Glass beşte korunuyor. Bununla beraber cihazda N F C özelliği var. N F C özelliği dokunmatik ödeme gibi işlemleri, bankacılık işlemlerinizi hızlı bir şekilde yapıyorsunuz kartınız yanınızda olmasa bile. yüz sekiz megapiksellik ana kamera, ikinci kamera sekiz megapiksellik bir nokta yedi diyafram açıklığında, üçüncü kamera iki, dördüncü kamerada iki megapiksel olarak işlem sağlanmakta ana kamerayla beraber. Ve bununla beraber on altı megapiksellik ön kameraya sahip, bir terabayta kadar arttırılabilir bir hafızası var. Bu cihazın zaten çift, çift hatlı. Ondan söyleyeyim, şu an gördüğünüz gibi ince kasa ve kıvrımlı kasa gayet iyi. Üstteki stereo hoparlör, alttaki de aynı şekilde stereo hoparlör, sim girişinin slotunun olduğu yer, Type-C girişli bir ürün ve bununla beraber bir terabayta kadar arttırabilir hafızası var. Çift simli olduğunu da söylemiştim. Ve ekstradan şunu da söyleyebilirim ben size. Bu cihazın en önemli özelliklerinden biri, hatta şöyle söyleyeyim size, kamera çıkıntısının şöyle gördüğünüz gibi fazla olmaması. Hani bazı cihazlarda vardır kamera çok çıkış çıkıntılıdır. Ve kutu içerisinde şunu söyleyebilirim. yüz yirmi, özür dilerim kusura bakmayın. altmış yedi wattlık hızlı şarj desteği var. Kutudan çıkan. Şarj adaptörü altmış yedi watt, şarj kablosu, içerisinde sim iğnesi ve kılıfı mevcut. Hani Xiaomi'lerde özellikle en baştan beri, Türkiye'ye geldiğinden beri kulaklık zaten hiç çıkmıyor kutudan. Kulaklık yok. Onun dışındaki tüm aksesuarları mevcut. Ve bu sayede hani bu cihazları biz yedi sekiz aydır kullanıyoruz. Gayet seri, hızlı ve kamerası çok iyi olan bir ürün. Hani bu konuda aklınıza takılan bir soru varsa diliyorsanız yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek teknolojiyle ilgili.